Kalp Yarası dizisi yeni bölümünde bol entrikalı bir bölüm bizlerle olacak. Konakta olaylar üstüne olaylar olacak. Artık gerçekler bir ortaya çıkacak. Ayşe ve Ferit yaşanan bütün sıkıntılardan sonra artık feraha çıkacaklar. Sular durulacak. Fakat Yaman'ın yeni hamleleriyle herkes şaşkına dönecek. Hande Zafer'in kendisinin kazandığını düşünürken tekrar hayal kırıklığına uğrayacak. Azade yaptıklarından sonra geri bir adım atacak. Bu da düğümlerin çözülmesine sebep olacak. Hüseyin cezasını çok kötü bir şekilde ödeyecek. Yaptığı yanlışların sonuçtan en çok sevdiklerinden biri olacak. Peki sizce Ferit Azade'nin her şeyle alakası olduğunu görünce nasıl davranacak? Fikrinizi yorumlarda belirtiniz. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.